Görkem, bugün sana ne yapıyoruz? Oyuncakları yüzdürüyoruz, değil mi? Hadi. Hop. Görkem, kurbağalar atlasın mı? Hop. Bak, bu da atladı. Hop. Görkem. 1, 2, 3. Kurbağalar atlıyor. Hadi yüzdür oğlum kurbağaları. Hop. Hop. Islandın ama. Hadi. Ördek de atlasın. Hop. Bu da atlasın ördek. Hop. Hadi horozumuzu da yıkayalım mı oğlum? Görkem. Hadi horozumuzu da yıkayalım. Hop. Bu kurbağa da atlasın. Hadi bu da atlasın oğlum. Hop. Hadi. Atımızı da yüzdürelim Görkem. Nerede oğlum kurbağalar? Yüzüyor mu? Hadi tavuğumuz da atlıyor. Hop. Evet Görkem, bebeği de yüzdürelim hadi. Bak. Görkem. Yüzdür oğlum bebeği. Nerede kurbağaların Görkem? Evet. Hadi bebeği yıka oğlum. Bebeği yıka. Hadi bebeği bıcı bıcı yap. Dış. <laughs> Bebek yüzüyor mu oğlum? Ne yaptın Görkem? Yüzdürdün mü kurbağalarını? Çıkartalım mı onları sudan? Hadi kurbağalarımızı toplayalım, hadi oyuncaklarımızı gel. Hadi gel. Bak kurbağalar buradaymış. Hadi onları toplayalım. Bu kadar yeter. Bak Görkem. Hepsi saklanmışlar değil mi oğlum kurbağalar? Ama biz onları bulduk. Bakalım burada ne var? Hadi ördeklerimizi de toplayalım. Tavukla horozumuzu da aldık. Ne kaldı oğlum orada? Bebek kaldı. Bugünlük bu kadar yeter değil mi Görkem? Hadi bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.